Baba yeni yılda yeni bir kardeş istiyorum ben.
Sen evden git, gerisini bana bırak, ben hallederim.
Baba yılbaşında neredeyiz?
İşim var.
Para ver o zaman.
Al yavşak al.
Sen ne yapıyorsun ya?
Geyik yapıyorum.
Tanımadığın kişilerle.
Amacı o zaten.
Bakınız arkadaşlar, beğeni yapılan görevimizi beğeni unutmuşum arkadaşlar muhakkak.
Ya senin okuduğun mektebin amına koyayım ya.
Sene de geçti parasız aşksız. Bu sene de geçti senesi yere batsın. Kimine yat kat al.
Oğlum hangisini keseceğim?
Kırmızıyı kes. Bence siyah kes.
Siyah. Kanka sana da alıyorum.
İstemiyorum Bülent.
Bülent mi?
Adımla seslendi, nasıl ağrıma gitti.
Günaydın aşkım.
Sana bir daha ne günaydın derim ne sevgili.
Bize kalkmış Rusya'ya gidiyorum yavşak.
Baba sadece bize kalktı. Her şey kalkmıyor.
Kalkar kalkar.
Vay aleykümselam kardeşim, bitirdin mi askerliği Ne yapıyorsun oğlum?
Selamun aleyküm ya. Bitti abi, çok özledim seni ya.
on iki anasını benden mi çıkaracaksın amına? Hadi beyler görüşürüz.
Şeker gibi adammış, bir de buna tokatçı diyorlar.
Telefon yok. Cüzdan.
Anam anam
Kızla nasıl tanıştınız abi?
Snapchat'te tanıştık, Twitter'da yazıştık, Instagram'da nişan, Facebook'ta düğün.
E, WhatsApp yüzünden ayrılırsınız siz.
Nasıl ha? Hocam mevlüdümüz var. Son kez bir okuyup üflesen. Aşkım sana da alıyorum.
İstemiyorum Bülent.
Bülent mi?
Adımla seslendi, nasıl ağrıma gitti.
Ne yapıyorsun lan masada? Temizlik yapıyordum.
Bülent ben regl oldum.
Utanmıyoruz lan ha pişler.
Ne lan? Siktir git. Yürü git lan.
Aşkım.
Canım.
Seni yerim.
Ben de.
Ellerin nerede?
Göğsümde.
Üstünde ne var?
Tayfun var.
I love bad bitches, that's my fucking problem. And yeah, I like to fucking.
Abi. Sağ ol canım. Gözü de ver lan.
Gece İstanbul sokakları benden sorulur.
İyi düşünüldü. Yaz kızım.
Ya hayır, önce sen yaz.
Ya suçlu istikledim. Bizim bu salağı alın ya. Kalk git lan. Amına koy. Baba ne alakası var ya?
O kapıdan çıkarsan bir daha giremezsin lan yavşak.
Tamam ben de bu kapıdan çıkarım.
Piç lan bu.
Allah rızası için. Sağ ol. Sadaka. Amına koy. Az veren candan.
Get out the way.
Lan İbo.
Hey! Lan çalışın.
Alçı nerede kaldı lan? Baba! Oğlum fena Hemen oldu.
İbne puşt olma da ne olursan ol lan yavşak.
Hani yavşak demeyecektin artık.
Yavşaksın.
Sağ ol. İyi günler abi. Abi havaalanında çalışıyorum. Orijinal ucuz parfüm alır mısın? Sağ canım. Piç.
Dolapta abi, dolapta. Abi dolapta.
Bir tişört alıp hemen geliyorum. Değil mi?
Yok. Abi iki kilo patlıcan, bir kilo salatalık, üç kilo da domates birilerinden olsun.
Hadi abi atla.
Açıl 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 açıl.
Abi ben bunu aldım, ne kadar?
At bir şeyler ya. Senin amına koydum kesene. Ananı sikeyim, ne oluyor lan? Oh yarasın. Oğlum bu su ısınmaya başladı lan.
Oğlum nasıl rahatladım lan.
Lan!
Al sensin değil mi?
Evet canım, nereden tanıdın? Önüne baksana mal.
Sensin ama.
Kardeş ateşin var mı? Only you. Ne yapıyorsun? Amına koy.
O yanındaki kız kimdi diyorum Kimdi diyorum?
Ya eski bir arkadaş, eski. Ya kardeş, ya senin yüzünden milleti sokaklıyorum ya. Durun bu be.
Dur dur Bülent abi soymayalım ya. Çorabım kaçmış.
Ya. Pardon, hayatıma yeni bir yön vermek istiyorum. Ne yapabilirim sizce?
Vallahi ben buranın yabancısıyım be evlat. Bak ileride simitçi.
Beni böyle kesin beğenir. Ay kız çok mu seksi oldum? Son arabayı sil, mesajları sil. Hazırım.
Efendim hoş geldiniz.
Gençler size emanet. Eyvallah gençler.
Aşkım bu şiirin ana teması ne?
Özlem aşkım.
Özlem kim?
Birdeki duygu bir tane.
Duygu kim? Özlem kim? Beni aldatıyorsun.
Senin amına koydum.
Aşkım neredesin?
Camiye gidiyorum aşkım.
Aa namaza mı başladın?
Yok, yeni ayakkabılar düşmüş, onlara bakmaya gidiyoruz. Kapat lan mal.
Bilo oku at.
Yakala. Ya hak.
Ananı siktim çocuğu. Onu öldüm gel. Ersin gel buraya gözüme gel.
Hocam Sabri Reis oku da ayakları bir düzelsin ya.
Lem yel lem yel ehad.
Sabri. Muhittin. Acun adaya çağır. Ne adası mı? Survivor, Panama, Panama, Panama. Muhittin, pandanın panı, ananın amı.
Kardeş delikanlı işi bir şey ver.
Sen gel kardeşim geç. Hadi alem delikanlı.
Eyvallah baba sağ olasın. Abi zeklikten daha iyiyim, suyu sana atacağım gelmeyeyim.
Harbi mi lan?
Al.
Sikerim seni yapacağın iş. Gençler. Makas. Panama var tampon. Yapacağınız işi sikeyim. Bu da öz.
Abi bu dünya nasıl dönüyor ya?
Allah'ın hikmeti koçum, hadi hadi.
Aa bu dünya nasıl dönüyor?
Dönmeyi boş ver. Ben sana kaç bucak olduğunu göstereyim.
Onlarda.
Tamam man. Hey, hey, come down.
Bizde.
Lan. Oğlum hayır. Pezevenk. Geçen bir taksi gördüm, hala dönüyor lan.
Oğlum seni hiç baban sevmedi mi? Sevdiyse de eldivenle mi sevdi la?
Yavşak oğlum. Yavşak.
Hayırdır, hayırdır, hayırdır inşallah.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz.
Bilo topu at.
Yakala. Ya hak.
Al kırdım kırdım.
Abi kızdan ayrılmışsın.
He ayrıldım pezevenk, git yavşı orospuya hemen.
Düzgün konuş da yengen hakkında.
Şerefsiz.
Abi İntikam Peşinde diye bir film izledim, on numara.
Başrolde kim oynuyordu?
İntik.
Senin belanı sikerim. Merhabalar, sizce beyin nedir?
Beyin, beyin evimdir.
Allah belanı versin.
Bülent de parayı buldu, harbi götü kalktı.
Hey dostum, seni sebepsiz yere öldürmek istiyorum. Nedenini bilmiyorum ama bu parayı içince götüm kalkıyor la benim. Pişti. İyi olan kazansın kardeşim.
Bekletmedim değil mi?
Abi bu baldız baldan tatlıysa amca amdan mı tatlı oluyor?
Senin muhabbetini sikeyim ben ya. Salak mısın sen ya? Söyle numarayı.
beş yüz otuz bir üç yüz altmış dokuz otuz bir altmış dokuz.
Bu ne oğlum, kerhaneden mi aldın lan? Hepsi pozisyon ismi gibi bunların.
Abi senin için fesat.
Abi sinirlenme, bir sakin ol. Ona kadar say ya.
altı, yedi, sekiz, dokuz, onun amına koyayım ben ya.
Saat modellerimiz bu kadar mı abi?
Bir de şöyle modelimiz var ama özel müşterilere veriyoruz. Ananı sikeyim. Niye kaçtı ki la?
Aşkım ben süt bazlı karamel soslu ekstra buzlu çikolata parçacıklı latte söylüyorum. Sen ne diyorsun?
Amin diyorum, amin. Okulun ilk günü kızlar.
Melis.
Ayça çok özledim. Erkekler.
Ne yaptın la piç?
Sen daha ölmedin mi la pezevenk? Nasıl? Gelin lan. Abi havalanına kaç liraya gidersin?
elli liraya giderim.
Al abi sana elli lira. Hadi yürü git buradan.
Alır giderim bak.
Hadi yürü.
Karıyı kes.
Hayır yeşil.
Kırmızı ya.
Oğlum karıyı kes.
Karıyı değil kabloyu kesecektin. Ama karı,
Karı iyiydi. Baba bugün sevgililer günü, annemi nereye götüreceğim?
Sen bir evden git de ben götüreceğim yeri biliyorum.
altmış senedir doymadın he?
He?
Vine'ın yeni kralı benim. Şaka şaka, tek kral var, o da Halil.
Vine'da kral mı olur? Hemen.
Dur lan, o benim telefon.
Pardon.
Ben de sizden biriyim. Oylarınızı bana verin. Ben halk çocuğuyum.
Sen orospu çocuğusun.
Alo, bir ihbarda bulunacaktım. Haneye tecavüz ediyorlar.
Bakayım buraya.
Buradan Kızılay'a nasıl giderim ben?
Şimdi kardeşim ver götünü bana.
Ulan nasıl konuşuyorsun benimle?
Ben yüzümle para kazanıyorum. Arkadaşa vurursan. Eyvallah. Artık Vine'larımı sana çekmek istiyorum. Vine baş sana üç bin lira. Bu da benim kartım. Ara beni.
Abi sağdan.
Soldan gidelim abi. Düz gideceksin abi. Sikerim yollan. İnin taksiyle gidin lan. Ya uşaklara bak ya.
Abi Nike'ye Nike demiyorlar mı?
Evet.
E, M N ikiye niye M Nike demiyorlar?
Ya bir siktir git Görkem sabah sabah.
Yar yanına geleceğim, yar seni hep seveceğim.
Ya pardon, avcılar diye bindim ama Umre'ye mi gidiyor bu dolmuş?
Tövbe tövbe, otur yerine be. Noel Baba, yeni yılda yeni bir kardeş istiyorum.
Ho ho ho. Anneni getir hallederiz evladım. Şaban. Ne var lan? Bize iki çay. Çay yok, bok için. İbrahim abi bu çiğ köfte çok acıdı. Bunu nereden aldın abi ya?
Bülent büyük hissettiği küçük açtı. Ben de büyük hissediyorum. Selamünaleyküm Bülent abi. Yine yolundasın.
Aleyküm selam, merhaba, merhaba. Hoş geldin. Üç puan almak güzeldi.
Amına vururuz Bülent Başkan!
Sarhoş bunlar, sarhoş bunlar, sarhoş. Sıla hadi uyuyalım. Her gece acımıyor mu Sıla? Kırmızı giydim, büyük hissediyorum. Aç dersen açarım.